Selamünaleyküm arkadaşlar. Saat kaç? 8.30 falan herhalde. Ben çaylar, kahveler iç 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 içtim. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım. Çekirdek kahve yapacağım. Ve içeceğim balkonda. İlk videomu çekiyorum. Günün ilk videosu arkadaşlar. Bir an makine bozulmuş gibi geldi. Korktum vallahi. Evet. Baklava yedim yine. Yemeyeceğim desem de yedim. Bir çay bardağı. Sabah aç karnına 3 bardak su içtim. Çay içtim. 2 küçük dilim baklava yedim. Bir dilim sayalım. Şimdi kahvemi yapıyorum arkadaşlar. Kahvemi yapıyorum. Kahve içeceğim. Bugün böyle namaza ucu ucuna kalktım. Güneş seher vaktini kaçırdım bugün. Dedim hani namaza var kalkayım diyerekten kalktım arkadaşlar. Güzel bir gün başladı. Yani dün de video çekemedim. Akşamleyin şöyle biraz dedim yatayım, kalkayım, bir spor yapayım, çok yedim dedim. Hem video çekeyim dedim. Ama arkadaşlar gözlerimi açamadım. İçeriye uzandım. Yemin ederim böyle gözüm var ya, balkona çıkacağım, bir şey içeceğim. Balkona da çıkamadım. Doğru yatağa gittim. Üstümü başımı değiştirdim. Arkadaşlar aynen böyle. Gerçekten böyle. Onun için yani dün hiç doğru dürüst video çekmedim. Bir sahilde gelirken sahilde deniz, kum, güneş, onları çektim arkadaşlar. Başka da bir şey çekmemişim. İşte akşam spor yapacaktım. İşte biraz iş, bulaşık falan da yoktu. Bir şeyler yapacaktım yani ama olmadı, olmadı arkadaşlar. Ne yapayım? Olmadı, olmadı arkadaşlar. Ay bir dakika geliyorum arkadaşlar. Yağmur yağdı, ıslanırsın, doyamaz. Şimdi şöyle dışarıda benim çikolatalar dışarıda kalmış, hep erimiş. Onları dolaba kaldıracağım. Biraz sonra kaldıracağım. Şöyle kakao, kahveli şeker. Şeker aldığın zaman kilo veremiyorsun. Bu kesin ve net. Şöyle dedim hani video çekerken şu sabahlığımı dedim alayım üstüme. Bu terletmiyor arkadaşlar. Şey yazlık yani. Kahvemi de artık bu bardakta içtim. Sizin için cam bardağa koyacaktım ama o da olmadı. Dedim hani video çekiyorum diye böyle bir fincana koydum, kupaya koydum arkadaşlar. Şimdi ben bu şekerimi alacağım. Ben sizin bayramınızı kutladım zaten birinci gün. Tekrar kutluyorum. Kurban Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Şekerimizi beraber yedik. Tekrar tekrar mübarek olsun. Mutluluk, huzur, mutluluk, başarı getirsin arkadaşlar diyorum. Ve ben balkonda kahvemi içeceğim. Bugün denize gideceğiz, yüzeceğiz. Şortları falan da yıkamadım. Mayolar hepsi yıkanacak duruyor 2 gün öncesinden. Dün dediğim gibi akşama kadar <laughs> yaptık. Akşamleyin geldim. Tekrar uykum geldi. Uyudum. Oğlum gelin eve gittik. Denize gittik. Yine de etkili zaman geçirdik. Ama dün video çekemedim fazla. Öyle olunca öyle oldu. Bugün de hani mayolar falan da dün işte hep böyle uzandığım için kaldı arkadaşlar. Mayoları da yıkayamadım. 3 dakika oldu video. Balkona çıkacağım. Balkonda da güneş var. Olsun, ben yine bunu balkonda içeceğim. Böyle ara ara bol bol su içiyorum arkadaşlar. Su içmeyi ihmal etmiyorum. Bir dönem hep su içerdim. 5-6 aydır suyu bıraktım. Çok nadir içmeye başladım ve doktor dedi ki böbreklerini çok yormuşsun, su içmen lazım dedi. Ki su içen bir insanım ben normalde. Gerçekten suyu içiyorum sabah aç karnına 3 bardak, hatta 4 bardak içilecekmiş. Bu bardak büyük olduğu için ben 3 bardak içiyorum. Ve çok etkisini görüyorum arkadaşlar. Vücut rahatlıyor su içtiğin zaman. Aynen böyle günüm böyle başladı. Denize gideceğiz. Eşim ben girmeyeceğim dedi. Şortlar, mayolar yıkanacak ama temiz olanlar da var. Onlardan giyeriz, gideriz. Kahvaltıda yine poğaça alırız. Ben buradan hazırlasam böyle peynir, zeytin bilmem ne yapış yapış olacak arkadaşlar. Onun için poğaça yemek daha mantıklı geliyor bana. Biraz denize gireceğiz Miray'la ikimiz. Oğlum dün gittiler. Onları da çağırırız orada. Barlas için iyi olur falan deriz. Barlas da oynuyor ki kumlarda, kumda. Barlas da daha girmiyor soğuk olduğu için. Aynen böyle arkadaşlar. Onlar da gelmek isterlerse onları da alırız. Böyle güzel zaman geçiririz arkadaşlar. Aynen böyle. Dün ilk defa dün 500 kalori fazla yedim ve onun için spor yapacaktım. Yapamadım. Sahilde çekirdek yedim. O çekirdek de beni kilo aldırdım bilmiyorum ama sabah aç karnına içilen suyun gerçekten faydasını görüyorum arkadaşlar. Suyu içmediğim zamanlarda vücutta kalıyor bütün şeyler, kilolar. Suyu içersen atıyor fazlalıklar. Kesin ve net aç karnına sıcak değil. Normal su aç karnına yavaş yavaş desem de hani bir şey yemeden önce, çay kahve içmeden önce bile içersen bütün vücudunu temizliyor arkadaşlar. Gerçekten bu suyun farklı bir faydası var. Neyse, ben böyle sabah kahvesini yaparken size böyle makinede çekirdek kahve yaptım. Size de göstereyim dedim. Hani başka da bir video çekmediğim için kahvaltı hazırlamayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum.
Hayırlı bayramlar tekrar bugün. Bayramın dördüncü günü. Her gün iyi geçti diyelim. Bizim de iyi geçti. Dün evde de olsak. Güzel geçti arkadaşlar. Sizi seviyorum. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öptüm. Muah diyorum arkadaşlar. Ailece seviyoruz sizi. Görüşürüz arkadaşlar.